Zeytin bahçesindeyiz. Tam da zeytin mevsimi. Yavaş yavaş gidelim bakalım, bir kolay gelsin diyelim. Hocam kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Vallahi sizi görünce yüzümüze güller açıyor. Harika bir insansınız.
Bizim yörükler e, hem yayla hem Antalya e, göçüp indikleri için Antalya'yı bir anda da terk edemedik yani. Isparta, Şarkar, Gedikli'ye yerleştikten sonra tekrar bu Antalya bölgesinden işte üç beş dönüm yer aldık. Geldik burada bahçe yapıyoruz. Şimdi bu kırk elli sene önce burada aşırı sıcak varmış. Tamam, bizim yörükler yaylaya göçüp yayladan tekrar kışlık için buraya Antalya bölgesine geldikleri zaman yazın tekrar Isparta bölgesine gidiyorlar. O sıcakta burada dayanamıyorlar ama şimdi o şey yok. Şimdi klima var, dolap var, elektrik var. O zaman o da yokmuş yani yerleştiklerinde. İşte bu Ötgünlü, Çakış, Yeni Mahalle, hatta Antalya, Aksu, Mandırlar Köyü. Bu köyler bir kısmı gitmişler Senriket Akkeçili'ye yerleşmiş. Bir kısmı Cangurtar'a yerleşmiş. Bir kısmı Şarkaraç Gedikli'ye yerleşmiş. Hem yazlık hem kışlık. Yazlık yayla, kışlık Antalya. Hala gidip gelenler çok.
Zeytin nasıl bu yıl, bereketli mi?
Zeytin bu sene öyle. Geçen sene azdı ama bu sene biraz verim var. Verim var.
İsminiz nedir?
Teslime Güler. Bir baksan bir tartışmışız. Azıcık sonra o da darılmak bilmez, ben de darılmak bilmem. Hiç görmedim.
Gönül almasını bilir mi Ali Hocam?
Ha?
Gönül almasını bilir mi kırdığında?
Bilir.
Bilir.
Azıcık sonra baksan işte yağ yakmasını bilir. İşte şöyleydi.
Bak şimdi bu çok önemli bir şey. Az, azıcık sonra baktığında yağ yakmasını bilir dedi. <laughs> Ali Hocam şuraya alayım sizi.
Moralim bozuldu. İşte sen bana bağırdın, ben sana çağırdım işte. Ben anne görmedim, baba görmedim.
Bak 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 bak.
Va- vallahi böyledir.
Nasıl hassas bir noktadan vuruyor.
Ha, ta oradan girer. Sen bana sesli bağırdığın için gücüme gidiyorum. Ben de sana karşılığı öyle vermek icap ediyorum. Ben anne görmediğim için, baba görmediğim için, babasını gördü, annesini hiç görmediği için.
Ben e, anneyi küçük yaşta kaybettim. Lisede okuduğum için bir anımı anlatayım. Tabii öğrencinin neyi olacak? Kirli çamaşırlar olur. Getirdim attım eve. Bizim üvey ana var. Analık var, üvey ana. Götür yengelerin yıkasın dedi, atıverdi. Aldım gitti, bir daha da eve gelmedi.
Nereye gittiniz ondan sonra?
Yengemin yanına gittim, yengelerim yanına.
Orada mı kaldınız?
Ha, biraz orada durdum, çamaşırlarımı yıkadılar. Ondan sonra zaten hemen öğretmen okulu sınavına girdim. Tayin oldum ve ondan sonra da artık hayatımı böyle yaşadığım için köyümden evlenip mutlu olmak istedim.
Mutlu olduk. Senin yanlarında.
Ve mutluyum. Çok mutluyum. Okulda biraz başarılıydım. Yani tek girişte liseyi bitirdim. Lise ikincisiydim ben. Hacettepe'ye gidemedim. Kontenjandan gidiyordum. Parasızlık yüzüne giremedim. Param yoktu. Yardım eden olmadı. O anda üniversiteye gidemedim. Tek güvencim öğretmen okulu sınav fark dersleriydi. Onu da on altı kitabı yirmi bir günde verdim ve tek ben tayin oldum, kurtulduk, gittik işte, hayat böyle geldi. Böyle anasız babasız çocukları gördüğüm zaman çok üzülürüm. Yani yardım etmek isterim her zaman. Mesela marketin önünde bir çocuk bir şey alamasa, görse orada hemen onu alır eline veririm yani. Hemen onu almasını isterim yani. Yani böyle. Bak bir anımı anlatayım mı?
Keşke. Tabii ki, tabii ki mutlu oluruz. Lütfen buyurun.
Antalya, Isparta'dan Antalya'ya gidiyorum arabayla. Bir marketin önünde bir şeyler almak istedim. Yaşlı ve böyle üzeri pek iyi olmayan bir yaşlı adam ekmek dolabının önüne varıyor varıyor geri dönüyor. Amca ne oldu ya, ekmeği alasın var alamadın dedim. Amcam hiç param yok, ekmeğe de alasın var dedi. Girdim içeriye markete. altı yedi tane ekmek aldım. Al amca dedim. Götür ye. Ve giderken inanır mısın uyumuşum. Önüme bir kara yılan geçti. Arabanın önünden hemen uyandım. Kurtuldum. Yani bu anımı yaşadım. Her zaman anlatırım. Bir kara yılan yolumu kesti, beni uyandırdı.
Ya kimse kimsenin rızkını ver.
Uyandırmasa kaza yapacağım.
Uyandırmasa uçacaktım.
Yani yaptığınız iyiliğin nerede ya da hangi duayı aldığınızı Rabbimden başkası bilmez.
Ha, hiç aklımdan çıkmaz. Evet, yaptığı yapılan iyilikler hiçbir zaman boşa çıkmaz yani.
Evleneceğiz. Para diye bir şey yok. Ondan sonra düğüne başladık. Gitmiş bir üç çift bilezik almış gelmiş.
Ödünç.
Ödünç. Ee, şöyle bir garip garip halleri var. Ne oldu Ali dedim. E, bileziği amanet aldıydım dedi. Çıkardım verdim. Hani mutlu bir hayatımız geçti. Öyle ben sen, sen bana altın takmadın veya ben borcu içine geldim, borcu öderiz filan kolan bir, bir gün gündeme getirmemişindir.
Şimdi öğretmenliğin yanında birçok işte yapıyor Ali Hocam.
Ay, ona benzemez neler, market vardı evin önünde, onu çalıştırmadım. Dört dönüm sera vardı, onu da yapıyordum bunu. Çocuklar da hep okur mudu?
Oo.
Ay neler.
<laughs> İki tane de inek var mıydı?
Aslında hep diyoruz ya sevgili izleyenlerimiz, yuvayı dişi kuş yapar. Dişi kuş gerçekten çok iyi çalışmış ve kocasının üstüne aslında kol kanat olmuş o çalışırken, öğretmenliği yaparken o da hiçbir işten geri kalmamış. Tabii ki hakkını helal etsin diyoruz.
O anda emekli de oldum.
O anda emekli de olmuş. Şimdi döneceğiz bakalım Ali hocamıza. Ali hocam dedik ya e, yörüklük çok zor.
Buyur.
E, yayla kültüründen ovalara inen yörükler tabii ki belli dönemlerde sıkıntılar mutlaka yaşamışlardır.
kırk elli sene önce burada bir teknik sulama veya böyle bir e, teknik aletler olmadığı için aşırı sıcak oluyormuş. Bir de ovalara pirinç ekiyorlarmış. Pirinç de suyun içinde yetişir. Aşırı sinek oluyormuş. Hatta Tugayoğulları, bu arazilerin sahipleri o zaman demişler ki bizim büyüklerimize, dedelerimize, ya üç yüz dönüm, üç yüz erkeş verin, üç yüz dönüm tarla verelim demişler. Bizimkiler ne demiş biliyor musun? Bizi kandıracak bu adam, sinek bizi yiyecek burada. Hep sıtma hastalığı olup öleceğiz diye vermemişler erkeci, tarlayı da almamışlar. Gitmişler yaylaya, bir kısmı yerleşmiş oraya, bir kısmısı kanaat etmiş sıcağa burada kalmış. Bir kısmı da işte yaylalara, Isparta bölgesine, Cankurtaran, Şarkikaraağaç, Gedikli, işte o bölgelere yerleşmişler. Hatta şimdi onların da yine burada evleri de vardır. İşte bazılarının arazileri de vardır. Ama genellikle yaylaya terk edilmiş yani o sıcaktan, o sivrisinekten, sıcaktan. Bu yörüklerin göçtüğü yaylayı bir göreceksin, bu Beşkonak, Emeredin Beli diyorlar. kırk dönmediği bir yer var. Deve o rampayı çıkmak için tam kırk kere dönmüş böyle.
Allah Allah.
Yılan eğrisi kırk kere dönmüş. O beli öyle açmışlar. Şimdi oradan yol geçti. Biz arabayla çıkıyoruz şimdi oradan. Arabayla geçiyoruz yani o develerin geçtiği yoldan. Ben geçerken eğer Allah göstermesin araba bir uçsa beş altı yüz metre elin ayağın yer tutmadan tabana inersin. Ama Honamlı yörükleri o zaman gittikleri yerde kök söktürüyorlarmış böyle. Çok kalabalık mallar. üç yüz dört yüz davar, koyun, keçi, malla gidiyorlarmış. İyi bir, heybetli bir şey yaş yaşam sürdürüyorlarmış o zaman yaylalarda. O zaman ovada tarlası olmuş yaşamın umurunda değil. Burada sinek yiyecek de ondan kaçıyor zaten, korkuyor. <laughs> Şimdi de üç yüz dekar yeri almaya mümkün yok.
Aslında yörüklerde şey derler, göç vakti geldi. Bize yavaş yavaş Çakış Köyü'nde Ali Hoca'nın bahçesinden ayrılarak köyümüzdeki insanları ziyaret edelim istiyoruz. Bakalım çalacağımız kapıda bizi neler bekliyor efendim.